Dikkat! Hareketlere başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Çok güzel, bravo. Şimdi ikinci harekete başlıyoruz. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Niye öyle duruyorsun Raci? Neden hareketleri yapmıyorsun?
Yapamıyorum efendim. Biraz güç geliyor da.
Hiçbir şey zor değildir. Bak bana. 1, 2, 3, 4. Tamam mı?
Evet efendim. Ama şortumun arkası söküldü de.
Susun! Susun! <laughs> Gel benimle. Şuna bak, bayağı da kötü sökülmüş. Nerede diktirdin bunu?
Annem dikti.
Sahi mi? Demek annem böyle şeyler dikmesini biliyor.
Okul formamı da annem dikti. Terziye diktiremiyoruz. Çünkü fakiriz.
Sakın böyle bir söz duymayayım bir daha ağzından. Senin öyle zengin bir kalbin var ki sana kimse fakir diyemez. Hem okul bittikten sonra insanın ne olacağı bilinmez.
Ama
Annenin adı ne?
ben sadece anne derim ona.
Sadece anne ha? Çok güzel. Peki baban ne iş yapar?
Babam mı? Babam öldü efendim.
Oh, çok üzüldüm. Ölmeden önce ne iş yapardı?
Ben çok küçüktüm efendim. Birkaç kez anneme sordum, söylemedi efendim.
Söylemedi mi?
Hayır.
Garip, söylemesi gerekirdi.
Bir de bu taraftan dene. Sana yeni diktim bu gömleği.
Hayır istemiyorum anne.
Neden, ne oldu?
Önce babam ne iş yapardı onu söyle.
Önce git yıkan, sonra gel bir şeyler yiyelim.
Niye söylemiyorsun babamın ne iş yaptığını? Baban öbür dünyaya gitti dedim bana. Oraya gitmeden önce ne iş yapıyordu? Bunu bugün söyleyeceksin bana.
İşte babam buydu.
Demek babam bir palyaçoydu. İnsanları sahiden güldürür müydü?
Güldürürdü tabii, hem de çok. Onun gibi büyük bir palyaçonun dünyaya gelmediğini söylerdi herkes. İnsanları gülmekten kırıp geçirirdi sirkte. Babanın varı yoğu sadece sirkti. Daima şarkı söylemek, gülmek, insanları güldürmek isterdi. Sirk onun ölümüne neden oldu. Trapezden düştüğünde seyirciler bunu palyaçonun yeni bir numarası sandılar. Oysa ki o ölüyordu, kahkahalar ve alkışlar arasında.
Anne, büyüyünce ben de bir palyaço olacağım. Güldüreceğim hep insanları.
Ne dedim bakayım? Palyaço mu olmak istiyorsun? Başkalarını güldürmeye çalışan babam beni genç yaşımda yaşlı gözlerle bırakıp gitti. Sen de palyaço olmak istiyorsun ha? Onun gibi, onun gibi olmak istiyorsun ha?
Anne,
Yavrum benim. Gece gündüz demeden çalıştım. Seni iyi bir okula yerleştirebilmek için, iyi bir insan yapabilmek için. Baban gibi bir palyaço olman için değil, İnsanları güldürebilmen için değil. Senin okuyup büyük adam olmanı istiyorum. Ünlü, saygın biri olmanı istiyorum. Rahat yaşamanı istiyorum.